Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir bilgilendirme videosu ile karşınızdayız. Bugünkü devremiz Kit 2 Pirat Metal Dedektörü devresi. Kartın şekline, şemaline aldanmayın. Bu devreyle aynıdır ve aynı şekilde bu şekilde bir kart bastırmıştım. Bu da aynısıdır. Sadece devre şemasının yapısı falan değişik. 3 kart da aynıdır. K157 UD2 entegresiyle çalışıyor. Entegremiz de budur. Ve aynı zamanda KP1434 UD1B ikisi de birebir aynıdır. KP1434 UD1B yeni versiyonudur. Hatta bu biraz daha stabil çalışıyor diyebilirim. Videomuza geçecek olursak arkadaşlar, geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bu gibi videoların devamı için de bildirimleri açıp videolarımı da paylaşırsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Burada size birkaç önemli bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu piratımız daha önce tek para 20 santimdi, maksimum derinliği 1,5 metreydi. Bu kart üzerinde uzun zamandır çalışmıyordum. Bununla ilgili de video çekmememin sebebi biliyorsunuz arkadaşlar, Kit 3 çıkmıştı. Bu Kit 3 üzerinde bayağı bir çalışmalar yaptım. Bunun da videosu kanalda mevcuttur arkadaşlar. Bakıp inceleyebilirsiniz. Ama bizim bugünkü videomuz Pirat devremiz K157 UD2 veya KP1434 UD1B olan entegreli devremiz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili nasıl bir çalışma yaptım? Bunun üzerinde bazı devre elemanlarını değiştirdim. Derinlik biraz arttı. Sesi de bayağı bir gürleşti. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Eğer daha önce yapan arkadaşlar varsa benim yaptığım gibi o diğer parçaları değiştirip onların isimlerini hepsi tek tek söyleyeceğim. Neresi değişmesi gerekiyorsa onları hepsini söyleyeceğim. Siz de elinizde varsa böyle bir devre veyahut da bu ikisinden biri fark etmez. 3 devre de aynıdır. Sadece çizimler biraz farklıdır. Değiştirip kullanabilirsiniz. Sesinde baya bir artış yaşandı. Şimdi bu devrede arkadaşlar gördüğünüz gibi burada biz BC547 kullanmışız. Bunu sökeceğiz. Bunun yerine Şöyle bir transistörümüz var. BC 337. 337'yi takacağız onun yerine. Evet arkadaşlar, şurada bir tane daha transistörümüz var. Okunuyor mu bilmiyorum. BC 557. BC 557. Bunu sökeceğiz. Onun yerine de BC 327 kullanacağız. Onu da söküp yerine BC 327'yi kullanacağız. Arkadaşlar, şurada IRF 740'ımız var. IRF 740'ı sökeceğiz. IRF 740 yerine de IRF 840 kullanacağız. IRF 840, onu da IRF 740'ın yerine kullanacağız. Şurada 100K'lık bir direncimiz var. Bunu söküp bunun yerine 47K kullanacağız. Şurada 100 nanofaradlık bir kondansatörümüz var. Mercimek kondansatör. Şöyle göstereyim. Bunu söküp bunun yerine 220 nanofarad takacağız. Ve son olarak şurada iki tane 62K direncimiz var. Bu iki 62K'yı da söküp bunların yerine de 56K kullanacağız. Geri kalan hiçbir şeyi değiştirmiyorsunuz. Bunları değiştirmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek söküp bu devreler takılıyken testini yapacağız ve değiştirip testini yapacağız. Aradaki farkı görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün parçalarımızı söktük. Bütün komponentlerimizi söktük. Şimdi yeni komponentlerimizi takabiliriz arkadaşlar. 2 adet 56K.
107K, 220 farad, 240, BC327. Evet arkadaşlar, parçalarımızı değiştirdik. Şimdi testini yapalım. Bakalım iki devre arasında ne fark varmış. Evet arkadaşlar, standımızı kurduk. Şimdi testimizi yapalım arkadaşlar. Yaklaşık 28-29 santimlerde, hatta 30'larda falan cırlamaya başlıyor. Yani bir 8-9 santim fark etti. Sesi de baya bir yükseldi. Siz de benim yaptığım bu parçaları değiştirip kendi devreniz üzerinde hem sesini gürleştirirsiniz hem de birkaç santim derinliği arttırabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.